Herkese merhabalar. Yay burcu ve yükselen yaylar için Nisan ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Yay burçlarını Nisan ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündem, ikinci hafta, 3 ve dördüncü hafta, aşkla ilgili gelişmeler, eylemsel olarak neler olacak? Evet. Şimdi bakalım yay ve yükselen yaylar Nisan ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiyle başlıyorlar? Kupa onlusu tatmin kartıyla başladılar arkadaşlar. Aile ile alakalı durumlar, aile olmak, bir araya gelmek, evlilik, düğün vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar burada. Aynı zamanda parasal anlamda bir tatmin duygusu, parasal anlamda bolluk bereketle birlikte bir rahatlama durumu da söz konusu olabilir gündeminizde. Beklediğiniz bir paranın size gelmesi durumu da söz konusu. Aşkla ilgili Kupa Prensi geldi. Kupa Prensi arkadaşlar bize yengeç, akrep ve balık burcu birinden bahsedebilir ama bahsetmek zorunda değil. Bu özelliklere sahip bir partnerden bahsediyor olabiliriz veya duyguların yoğunlaştığı, duygusal anlamda kendinizi iyi hissettiğiniz, artık evlenmeniz gerektiğini hissettiğiniz duygusal olarak veya işte aile kurmak için duygusallaştığınız bir durum söz konusu gibi duruyor burada. Kimileriniz için de evlenme teklifi de olabilir arkadaşlar. Eylemsel olarak da kılıç sekizlisi geldi ama kendi kendinizi çaresiz hissettiğiniz, ne yapacağınızı bilmediğiniz bir durum var. Eyleminize de bu yansıyor. Veya siz bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bu teklifi yapacak olan siz de olabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyor da olabilirsiniz. Kendinizi çaresiz hissediyor olabilirsiniz. Veya kimileriniz için bir ilişkide sıkışıp kalmak, bu ilişkiyi ileriye götürüp götürmemekle alakalı bir durumda olabilir. İkinci hafta para sekizlisi kartı geldi arkadaşlar. Yine parayla ilgili bir durum. Parasal anlamda yine bir belki bir adım atmak, bir ağaç, yani işte böyle bir fidan, bir şeyin büyümesi, filiz vermesi durumu. Sanki parasal olarak çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Attığınız adımlar yeşeriyor. Sanki burada böyle bir altına yatırım yapan varsa altından kazanacakmış gibi hissettim arkadaşlar. Evet, bakalım. İkinci hafta aşkla ilgili zafer kartımız geldi arkadaşlar. Zafer kartı yani değnek altılısı. Bize bir barıştan bahseder. İşte elde etmek istediğiniz bir durumu hallettiğinizi, çözdüğünüzü gösterebilir. İletişimde barışmak için, görüşmek için iletişim başlatmakla alakalı bir durum ve bununla ilgili bir rahatlık yaşadığınızı da söyleyebiliriz. Zafer kazandığınızı. Eylemsel olarak Kupa Kraliçesi geldi. Yine bakın Kupa Kraliçesi bize duygusal bir kişiliğden bahseder. <clears throat> Duygusal olarak kendinizi aşık hissettiğiniz, güzel hissettiğiniz, iyi hissettiğiniz bir durum. Kimileriniz için de bir annelik durumu da olabilir arkadaşlar Kupa Kraliçesi. Burada çünkü leylek olduğu için öyle söyledim. Böyle bir durumda olabilir. Üçüncü hafta Değnek Prensi. Daha iletişimin hızlandığı bir durumdan bahsediyor olabiliriz. Eyleme geçtiğiniz bir durum var burada arkadaşlar. Sanki burada düşünüp taşınıp ne yapacağını bulup ondan sonrasında da eyleme geçmek. Bu yatırımsa, paraysa, işse bununla ilgili de 3. hafta yine bir eyleme geçme durumu söz konusu. Aşkla ilgili kule kartı geldi arkadaşlar. Bir yıkım, bir bitişten bahsedebilir ama bitmesi gereken şeyin bitişini anlatır kule kartı arkadaşlar bize. Sizin hayrınıza olan bir şeyin bitmesidir. Belki de geride bıraktığınız bir şey bittiği için siz daha çok daha iyilerine başlayacak, harekete geçecek olabilirsiniz ki eylemsel olarak da mutluluk kartı geldi. Gerçekten mutlu olacağınız, adımlar atacağınız, mutlu olacağınız bir geleceğe doğru ilerlediğiniz enerjiler söz konusu burada. Dördüncü haftamız para altılısı, yine başarı kartı. Bakın parasal anlamda büyük bir başarı var, bir kazanç var, bir şey elde ediyorsunuz, kazanıyorsunuz veya yeni bir işe giriyorsunuz, başlangıç yapıyorsunuz, işinizi kuruyorsunuz vesaire. Ama parasal anlamda çok güzel bir enerji var Nisan ayında sizler için. Aşkla ilgili hayal kırıklığı geldi. Bakın burada da kule kartı da bize yine hayal kırıklığından bahseder. Buradaki hayal kırıklığı bu ilişkinin bitmesi mi sizin için hayırlı arkadaşlar? Bittikten sonra mı daha mutlu olacaksınız? Yoksa zaten bitmiş bir ilişki mi sizi daha iyi bir şeye getirdi, konuma getirdi? Bilemiyorum ama bir hayal kırıklığı durumu söz konusu. Birbirinizi kıracak sözler de söyleyebilirsiniz. Bunun yüzden de hayal kırıklığı yaşayacak olabilirsiniz arkadaşlar ama eylemsel olarak aşıklar geldi. Yine de bir toparlanma durumu söz konusu aşkla ilgili. Yoluna koyma, tekrar bir araya gelme, barışma durumu var. Dediğim gibi bu niyetiniz aşk değilse de iş ve paraysa da onunla ilgili de yine ufak tefek 3 ve 4. hafta mesela burada güzel kazanıp da burada mesela altından falan kazanıp ya da işte yatırımdan kazanıp 3. hafta biraz fazla eyleme geçtiğinizde hayal kırıklığı yaşayacak olabilirsiniz. Burada mantıklı hareket etmeye çalışın. Ama sonrasında yine toparlıyorsunuz ama hani biraz zaman alabilir toparlamanız. Evet, bakalım Nisan ayında neyi fark etmeliymişsiniz veya neyin farkında değil misiniz? Sevgili yay ve yükselen yaylar. Bütünlük. Bir bütün olduğunuzun farkında değilsiniz arkadaşlar. Bir ve bütün, burada aile kartı kupa onlusuyla beraber gelmişti. Kimileriniz için evlenme teklifi de olabilir demiştim. Evlilikle ilgili bazı durumlarda olabilir ama bir bütün olduğunuzu, bütün olmanız gerektiğini fark etmeniz gerekiyor burada. Kuantum olasılık kartlarından da bir olası gelecek seçelim. Eğlence, Biraz eğlenmelisiniz arkadaşlar Nisan ayında. Çocuklarınızla eğlenebilirsiniz, partnerinizle eğlenebilirsiniz, kendi kendinizi <laughs> eğlendirebilirsiniz ama eğlence sizin için iyi olacak gibi görünüyor. Bakalım işaret kartımız bize ne söyleyecek? Bağımlılıklar 25 numaralı kartla geldi. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olabilirler. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Bağımlılık çalıştırdığınız bazı durumlar olabilir arkadaşlar. Burada ona dikkat edin. Belki mutsuz bir ailedesiniz ama bağımlı olduğunuz için bırakıp gidemiyorsunuz. Mutsuz bir ilişkidesiniz ama yine bağımlı olduğunuz için bırakıp gidemiyorsunuz. Burada kendinizle, böyle bir senaryodaysanız kendinizle bütünleşmeniz gerektiğini ve kendi kendinizi eğlendirmeniz, kendinizle mutlu olmanız gerektiğini söylüyor kart. Önce kendinizle mutlu olacaksınız, sonra bir başkasıyla. Evet, bakalım aşk mesajımız nedir? Geçmişi geçmişte bırak. Kule kartı da bize zaten bir bitişten bahsetmişti. Hayal kırıklığı da öyle. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. Söylemiştik bunu. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla, geçmişi sevgiyle serbest bırak. Yeniye yer aç. Evet, bakalım cümlemiz ne olacak? Yapamam, egomu yenemiyorum. Sanki burada söylediklerime bir siz cevap vermişsiniz gibi bir kart oldu bu. Evet, şimdi beni izleyen kadın arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin size Nisan ayı mesajı nedir? Sen benim nefesimsin. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum. Çok güzel. Evet. Şimdi beni izleyen erkek arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin size Nisan ayı mesajı nedir? Mucizeler ve 19 rakamıyla geldi. Ayın 19'una dikkat edin arkadaşlar. Ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır. Ayın 19'unda mucize gibi bir şey yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç olmayacakmış gibi görünen bir şey size ayın 19'unda görünür hale gelebilir. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar için de açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.